on beş Mart iki bin yirmi beş Cumartesi günü e, Şanlıurfa Göbeklitepe'deyiz. Göbeklitepe deyince e, şu anki bilinen tarihe göre efendim tarihin ilk noktası. Birazdan e, tabii yukarıdaki tepeyi, oradaki yapıları, işte tapınak diye adlandırılan yaklaşık on iki bin beş yüz yıl geçmişe dayanan yapıları birlikte göreceğiz. Tarihin sıfır noktası diyoruz. Evet.
Türkiye.
on Buzul devri. Göbekli, Göbeklitepe'deyiz tabii ki bugün. Ee, buradan da biraz görüntüler alacağız. Efendim, buzul devriyle başlıyor. Milattan önce yirmi üç bin ve on dokuz bin. Ee, orada küçük bir görüntü aldım ben size. Efendim böyle buzul devrinden itibaren böyle yavaş yavaş aşama aşama geliyoruz. Burada artık yabani tahılların keşfi başlıyor. on dokuzuncu on dokuz bin ve on bir bin efendim yılları arası. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tabii ki bu sefer ne oluyor? Köyler kurulmaya başlanıyor. Ne zaman? Milattan önce on bir bin ve dokuz bin beş yüzlerde. Evet. Evet. Burası da nedir? Göbeklitepe zirvedeki efendim kült, kült alanı. dokuz bin beş yüz yedi bin sekiz yüz yıllar. Şu işte gördüğünüz güzel yerler. Birazdan buranın gerçeğini sizlere göstereceğiz. E artık ne oluyor? Çiftçi yaşam başlıyor. Evet. Buradan bir bakalım. Burada tabii e, animasyonlar var. E, onlardan küçük böyle size bir parça efendim iz, izlettim.
Yani burada tabii avcılık. Evet, işte Mezopotamya Ovası'nın ortasındaki buradaki bu e, yükseltilerde gördüğümüz Göbeklitepe. Göbeklitepe dedik. Ee, tabii keşif hikayesi var. Muhakkak onu şimdi e, anlatmama gerek yok. Çoğu biliyordur. Efendim ne dedik? Burası zaten şu an için bilinen tarih için tarihin sıfır noktası. Evet yani. İşte buranın bir e, tapınak olduğu genelde söyleniyor. E, tabii çok büyük e, taşlar. Bu gördüğümüz uzun uzun artık kaç tondur bilmiyorum, bayağı yüksek efendim taş yapılar. Ya bunlar işte binlerce yılda yapılmış yapılar. O zaman için tarih, zaman, efendim süre böyle bizim bugünkü gibi önemli değil. Burada insanlar yaşamış. Bu yapıları gerçekleştirmiş işte.
Tabii şu an bayağı güzel güneş var. Ee, görüntüyü de biraz etkiliyor. Ee, bu güzel e, büyük çatının altında olmasına rağmen yine de burası etkileniyor tabii. Evet. Burada yörük, yörük de buraları geziyor bu ara. Tabii. Şöyle bu yuvarlak odalar şeklinde ee, bir efendim hemen karşıda giriş yerleri var. İkinci odalar hemen burada altımızda üçüncü bölüm. Asıl en büyük bölüm karşıda, oraya doğru geçeyim.
Telefonu düşürme. Aşağıya girebiliriz. Ötürü de var. Buna göre dikkat.
Bu bölümdeki yapılar, e, buradaki e, yükseltiler, taşlar oldukça yüksek. Üzerinde figürler. Orada bir hayvan figürü var. Evet. Yani bunlar acaba işte diyorum kaç bin yılda yapılmıştır.
Telefondan yakınlaştırayım sana. Gel bak. Gel telefona bak. Gel telefona bak.
İşte burada da böyle odalar şeklinde yapılmış. Artık barınak mıydı? Ne bileyim, ev, oda şeklinde mi kullanıldı? Yani böyle güzelce de örülmüş yani, gayet düzgün bir şekilde.
Evet. Bayağı böyle küçük küçük odalar. Kimi daha küçük böyle ne bileyim. Hani mezar gibi mi? Burada tabii daha çok bu yapıları efendim burada görüyoruz. Ha, yine orada da o yüksek dikili taştan var. Evet. Ee, zamanla işte bunlar ortaya, ortaya çıkarıldı. Evet. İşte buradaki ne diyoruz? D yapısı diyor. Ya şuradaki yapı hakikaten çok büyük. Bugüne kadar keşfedilen anıtsal yapılar arasında en iyi korunmuş olan burası. Efendim en geniş yerinde yirmi metre çapında oval planlı e, yapı, C yapısı gibi özenle e, düzeltilmiş. Anakaya üzerine inşa edilmiş. Yapının merkezinde iki tane dikili taş var. Yine ana kayaya on beş santim kadar oyulu sığ kaidelerin içine oturmaktadır. Evet. Yapı duvarının içerisinde düzenli aralıklarla yerleştirilen merkezlerden ee, daha küçük on iki tane daha dikili taş bulunmaktadır. Yani şu çevresindekiler. Evet, on iki tane daha böyle dikili taş var. Duvar sıvalarının e, korunmuş olması tabi yapının üstünün kapalı olduğuna işaret etmekte. Yani bu yapının üzeri e, büyük ihtimalle kapalıydı ki böyle onlar korunarak geldi. Evet. Buradan görüntüyü biraz daha iyi aldım sanırım. Evet. Yani bunlar işte dediğimiz gibi binlerce yılda yapılan yapılar. Tabi dikili taşların üzerinde yine orada bir hayvan figürü var.
Göbeklitepe buranın tabi e, bu bölgenin en e, yüksek kısmı. E, hemen şu sağ tarafta e, Urfa orada kalıyor. Devam ediyoruz. E, şöyle ileriye gittikçe efendim Harran Ovası, Akçakale ve tabi arka taraf e, Suriye sınırı.